Uzun zamandır uzun aralıklarla kısa videolar yaptığımın farkındayım. Fikir üretmek ve uygulamaya geçirmek konusunda uzunca bir süredir zorluk çekiyorum. Ancak önümüzdeki süreçte bu iki durumu da toparlayacağımdan emin olabilirsiniz. Şimdi videoya geçebiliriz. Abelisoritler. Çoğunlukla tiranozorlarla karıştırılsalar da kendi ayırt edici özelliklerine sahip ilginç dinozorlardan oluşan bir familya. Gerek diş gerek kol yapılarıyla ilginç özelliklere sahip canlılar. Abelisauridae ismi Abel'in kertenkeleleri anlamına gelir. Bu isim keşfedilen ilk Abelisaurid olan Abelisaurus'un keşif hikayesine dayanıyor. Roberto Abel, Abelisaurus'un bulunduğu eyaletin eski bir yöneticisiydi. Bir gün bulduğu fosilleri bir gün bulduğu fosilleri bildirdi ve Jose Bonaparte önderliğindeki bir ekip tarafından fosiller çıkarıldı. bin dokuz yüz seksen beş yılında ise fosiller tanımlandı. Fosillere Roberto Abel'e ithafen Abelisaurus yani Abel'in kertenkelesi ismi verildi. Bulunduğu familyaya da ismini verdiği için Abelisauridae ismi Abel'in kertenkeleleri anlamına gelir. Bazı Abelisoritlerin kafataslarında gözlerinin üstünde bulunan çıkıntılar vardır. Carnotaurus ve Aucasaurus'un boynuzumsu yapıları vardı. Majungasaurus ve Rajasaurus'ta ise kafanın üst kısmında tek bir çıkıntı bulunuyordu. Abelisoritlerin kollarına dair veriler Carnotaurus ve Majungasaurus gibi dinozorlardan bilinmekte. Bulunan tüm örneklerde körelmiş olan ön uzuvlar vardır. Abelisoritler seratosorların altında sınıflandırılır. Ve tıpkı seratosorlarda olduğu gibi dört el parmağına sahiplerdi. Seratosorların kolları Abelisoritlerininkine kıyasla daha uzundu. Ancak Abelisoritler'de bu kollar tiranozorları bile güldürecek seviyede kısaldı. Ancak bu kadar uzun süre boyunca bu kolların tamamen yok olmamış olması bir amaçları olduğunu gösteriyor. Evrimsel süreçte dış görünüşe yansıyan körelmiş organların tamamen yok olmamasının en yaygın sebebi seçilimde kullanılmalarıdır. Prehistoric Planet'ta bunun çok iyi bir örneği verilmişti. Bu canlıların kolları aşırı küçük olsa da kürek kemiklerinin bu kadar gelişmiş olması böyle bir tahmin doğuruyor. Normal şartlarda böylesine bir kürek kemiğinin ucunda muazzam kollar beklersiniz. Ancak bu kemikler kolların neredeyse üç yüz altmış derece hareket edebilmesini sağlıyor. Bu da kolların seçilimde kullanıldığı fikrini güçlendiriyor. Abelisoritler genelde bir kretase grubu olarak kabul edilir. Ancak Eobelisaurus gibi türler Jura'ya kadar dayanır. Devasa süper kıta Pangea Jura'da parçalandı ve iki farklı süper kıtaya ayrıldı. Kuzeyde kalan Laurasia, güneyde kalan ise Gondwana'dır. Abelisoritler ise Gondwana kısmında yaşayan canlılardı. Güney Amerika, Afrika ve Madagaskar gibi yerlerde Abelisorit fosilleri bulundu. Abelisoritler daha önce de söylediğim gibi Ceratosauria altında değerlendirilir. Abelisauridae ise Carnotaurinae ve Majungasaurinae olmak üzere ikiye ayrılır. Carnotaurinler genellikle Güney Amerika'da keşfedilmiştir. Majungasaurinler ise Afrika ve Asya'da bulunmuştur. İşte böyle. Dediğim gibi yakın zamanda video sürelerini uzatmayı hedefliyorum. Takipte kalın. O zamana kadar görüşürüz.